Ne yapıyorsun lan deli manyak soyka?
Kakalin dansı yapıyorum Kubat'ım.
Kakalin dansı mı? Anam ne yapıyorsun lan kakalin dansı? <laughs> Gerek yok, yapma böyle şey.
Yapacağım, sen bunu hak ettin Kubat'ım.
Hiç gerek yok böyle şeylere Nihale, lütfen bak yanlışlıkla oldu. Anam bak görüyor musun, Ruslar salonumuza kadar girdi ya. Nihale gerçekten isteyerek olmadı bak. O bir kazaydı. Yapma şunu diyorum sana. Kakalin, kakalin şuradan.
Ya Kubat'ım ya, ben sırf senin için...
Anam.
Niye korktu ki bu şimdi yani, ben anlamadım. Ama Kubat'ım ben zayıflamak için yapıyorum. Sen böyle incecik bir Nihale'yi çoktan hak ettin Kubat'ım. Zayıflayacağım, fit olacağım. Hadi, hadi. Geldin mi? Tanıştırayım. Bu da kocam olur. Kubat 30 Şubat'tır kendileri.
Bu kim lan?
Tatyana, Tatyana.
Anam! Anam! Ne? Ne oluyor lan burada?
Tatyana işte Tatyana. İsminden de anlaşıldığı gibi Rus. Temizlik işleri için geldi.
Anam beni temizlemeye geldi ya.
Ya ne temizlemesi? Kim seni temizleyip ne yapacak be adam? Allah'ım Allah'ım. Dedim ya sana kollarım alçıda evi temizleyemiyorum. Ya bir dinleseydin ya beni. Tamam kızım sen yap. Bak işlerine. Bak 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 işlerine. Hadi.